Hey benim yedi tepeli kadim dostum. Umutsuz bir vaka ile sokaklarında olduğumun farkındayım. Betonlarla kaplı olan her metrekarene anlaşılamadığımı anlattım bunca yıl. Hakkını yiyemem, sen de hiç umrunda olmasa da hep dinledin beni. Hatırlıyor musun? Bir gün ben buraya gömülmeyi vasiyet ederim dediğim Pierre Loti tepesine gelmiştim gecenin bir yarısı. Ne işin var bu saatte mezarlıkta diyememiştin. Çünkü sendin o gece acıyan yüreğimin pusulası. on üç metre sonra sağa dön, oradan sola diye diye yönlendirmiştin beni. Fakat ne kadar güzeldi o zifiri karanlıkta Haliç'i gören manzarası. Şundan eminim ki her karışında kalplerinin kötülüğüyle yaşayan insanların olduğu sokaklarından daha güvenliydi burası. İki mezar arası bir yer seçmiştim kendime toprağa sarılıp uyuyabilmek için. Hemen müdahale etmiştin. Demiştin ki tek bir tanesine misafir olmazsan bitmez onların kavgası. Hani o sabahlara kadar sokakta saklambaç oynadığımız, kimse beni bulamasın diye eve gidip uyuduğum yaşlarda değilim artık. Düşün ki şu devasa boğazına dizilmiş anlatmaya yeltendiğim tüm sözcükler. Kız Kulesi'nin karşısındaki minderlerde, o teneke içinde yanan ateşi izlerken çay içmek istediğim biri var İstanbul. Bu şehir senin kadim dostundur. Yapar büyüklüğünü, onun yönünü sana çevirir diye düşünüp kapına geldi bu kul. Beşiktaş iskelesinin orada midye tepsisini kapadığımız abi de şahit ki benim artık bu şehirde aldığım her nefes tek bir kişiye ait. Caddelerinde dolaşan sahipsiz hayvanlarına verdiğim mamaların hatırına dinle beni. Yakar top oynadığımız o günlerde topun sertçe yüzüme çarpmasından daha fazla acıyor canım. Gülhane Parkı'nı gezmeye gidelim diye ısrar ettiğim ve Sarayburnu'nda arabayı park edecek yer bulamadığımız için didişmek istediğim biri var.
Eğer mümkünsüzlüğümü mümkün kılmak, yüzyıllardır üzerine döktükleri betonlardan çiçek açmak istersen, her adım atışımızda asfaltında bir aşkı destanlaştırmamıza izin verirsen, Eminönü'nde bekliyorum. Son vapur kalkmadan yolla onu. Al olduğu yerden getir. Tek bir bankına gözyaşını değdirmeyeceğime söz veriyorum. Yedi tepesinin yedisine birden şiir yazmayı taahhüt ettiğim kadim dostum. Ben yerleşim yerlerinden birinde nefes alan bir sesi şiiri çok seviyorum. Eyvallah.